Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber e, T N T modu indireceğiz ve T N T'leri test edeceğiz. Nasıl olacak, nasıl gidecek, gelin bakalım. Oynaya basıyorum. Şimdi ma mağazaya gireyim ben hele bir. Hemen şöyle T N T'yi alayım. Şimdi indirme başarısız. Allah Allah, neyse tamam, indirme tamamlandı. Neyse, yeni dünya oluşturup yaratıcı yapayım. Davranışlara gelin. Buradan alta gelip etkinleştir. Niye bende Minze Fot diye bir şey indirildi gerçekten ben de bilmiyorum. Oluşturuyorum arkadaşlar. Bu arada bu Minecraft Temo'dan aldım sanırım. <laughs> Harbiden öyle gözüküyor, baksanıza. Temo'dan aldığım Minecraft'te. Video like atıp ve abone olun. Yanında emojisini katacağım kurallar. Belki de katmam, bilmiyorum. Allah Allah. Bu arada bu reklam da değil. Bu reklam değildir. Kendi kendine geldi şöyle. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Reklam araya girdi. Sorun oku. Ne yazıyor? Ha, on sekiz T T falan var diyor. Oo, burada mı bakayım? Yok, burada değil. Ben de ararım. T N T T N T. Oh my god. Şöyle toksik. Bu var, disco T N T. Kolosal T N T. Bunu en son bırakacağım. Impolos T N T. Healing T N T. Proxy T N T. Birleşik T N T demek. Sonic T N T. Öf. Ultra T N T. İlk önce bunları test ediyorum arkadaşlar. Ee, Toksik T N T'yi test edelim. Şöyle çakmak alayım. Ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yardım edebilir misiniz? Bakın. Ya <laughs> gözükmüyor. Neyse. Boş ver. Bak. Aha, o ne oluyor? Tamam tamam. Tamam tamam tamam. Oo. Toksik. Sanırım bu şey zehir veriyor. Bakayım. Bakayım. Herhalde zehir efekti verdi. Şu gördüğünüz gibi arkadaşlar. Onu da yaptık. İkinciye geçelim. Şöyle koyuna gelelim. Suhak T N T. Nasıl bir isim ama? O hmm, sanırım elektrik olacak arkadaşlar. Normal patlayıştı ama bayağı bir iyiydi. Hmm, şansıma bak, ben nerede doğdum?
Isı yaptık. Disco T N T zaten bir şey olacağını sanmıyorum. Dur bir dakika. Reklam sonra. Disco. Dur lan bir daha yapayım, güzeldi. Zarar da vermiyor, sadece disco. Dur lan yapamadım. Hı. Yapamadım. Yeah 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 you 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 yeah yeah tamam tamam. Fazla abarttık biz. Disco T N T bitti. İmpalasyon T N T geldi. Nasıl bir şey bir merak ediyorum. Aa doğru lan, bu şeydi. Bu kara delik. Çekse ne olur ki? Bir şey ben game mode'dayım diye sanırım şu an ya. İmpalasyon T N T, he al T N T. Dur lan kapansana. He bu şey veriyor arkadaşlar. Bu cam veriyor. Proxy T N T. Oo, bundan büyük patlama bekliyor. Ana normal T N T lan bu. Ama patlamaları aşırı gerçekçi. Acaba normal T N T mi böyle? Java'dayım ve ilk defa Java oynuyorum arkadaşlar, o yüzden. Yani dalga geçmesini sevinirim. <laughs> Osurma lan. Bir şey olmadı arkadaşlar. Ultra T N T. Oo bak bu fena olacak. Ya Allah, en heyecanlı yerinde reklamı görüyor ya. Arkadaşlar bu da reklam değildir. E, normal T N T patlamış. Ama bu biraz daha büyüktü. Şimdi ultralar bittiğine göre ultradan sonra ne alalım? Şunu alak, gravity trap'ı alak. O Lucky. Arayı alak. Nedir alak? Ne bundan nedir daha şey çıkıyor olmuş bilmiyorsam. Nedir eski geçemedi şimdi adını unuttum. Polar T N T. Roket T N T bu herhalde havaya uçuyor. Lava T N T. E bunu da alak, tamam. İlk önce arkadaşlar şundan başlamak istiyorum. Gravity T N T. Sıra sıra gideceğim. Bu arada dur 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 dur. Görüyorum ki ay videoya like atıp abone olmadın. Hay Allah. Görüyorum ki halen videoya like atıp abone olmadın. Bekle bir dakika, olmadı bu. Görüyorum ki halen videoya like atıp abone olmadın. Abone ol ve like at kardeş.
Dur bir dakika, YouTube'da bildirimler gelmiş. Hı, yorum yapmış. Bu havayı şu tamamdan dur dur dur. Az önce bunu sesledik herhalde. Dur bir daha test edeyim ben. Tabii inanmadım. Evet bu, ben uzaklaşayım. Evet buydu. Şimdi biraz daha uzağa gidelim. Bir köy çıkıyormuş. Trapet T N T var arkadaşlar burada böyle. Noni noni. Normal T N T patlayışı bu da. Evet şuradan Lucky T N T'yi test edelim. Sanırım dün İlkan'la beraber yaptık. Şey çıktı. Şansa bak lan. Ver ver ver. Dün balıklar çıktı, bugün neler çıktı. Uuu. Ama keşke hayatta kalmadı olsaydım. Neyse. Erol T N T. Oluyor lan, etraf sallanıyor. Dur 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 uzaklaşık bundan bekliyor. Bu bu dünyada sanırım olmalı. Mesela bunu baş, onu başka bir dünyadan deneyeceğiz. Buydu. Aralık T N T. Nedir T N T'ye bakalım. Nether'dan şey çıkıyordu. He Blaze Blaze şimdi hatırladım. Ne oluyor ne oluyor ne oluyor ne oluyor? Tehdit titremeye başladı. Oo. Olur T N T. Evet bu bizi bu yapıyor. Hedefimizi en yakındaki oyuncu bu yapıyor. Şöyle göstereyim. Sizce niye hareket edemiyorum? Çünkü beni buz yaptı bak. Buzun içinde boğdu beni. Ama burası artık yanacak. Neyse gidelim. Roket T N T'ye bakalım. Evet bu uçuyor. Bakın. Başlıyor. O şimdi havada patlayacak. Bekleyin. O fena. Ve lava T N T'ye geldik. Bu fena patlatır bence.